Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sadece iki veya üç adım atarak para kasacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Ve son taktiğimizde adım atmanıza bile gerek yok. İsterseniz gidin yatın arkadaşlar ve sabah kalktığınızda sınırsız paranız olsun. O derece mükemmel taktiklerimiz var arkadaşlar. Merak etmeyin, bu videoda çoğunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce güzel bir like atarsanız ve abone olursanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her videolarda çekilişlerimiz oluyor ve Zeynep isimli bir takipçime dev tekerlek hediye ettim. Güle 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 kullan Zeynep'ciğim, konuşamadım neyse. Tamam, şimdi isterseniz devam edelim. Bu, ar bu arada sizler de çekilişlerime katılmak istiyorsanız bu videoyu yorum yazıp yana Roblox'taki adınızı yazabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam, şimdi vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım. Birincisi hem altın blok kasma amaçlı hem de altın toplamak amaçlı arkadaşlar. Yapımı gar yani gerçekten çok kolay arkadaşlar, o kadar da zor değil, merak etmeyin. Şimdi öncelikle bize minik bir platform gerekiyor. Bunu kullanırken arkadaşlar hiçbir şekilde pilot koltuğuna ihtiyacınız yok. Ben pilot koltuğu kullanacağım ama pilot koltuğu olmadan da yapılabiliyor, merak etmeyin arkadaşlar. Ben sadece kafama göre kullanıyorum. Siz de isterseniz kafanıza göre yani sadece belirli noktalara gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben hızlı gidebilmek için pilot koltuğu kullanacağım. Siz e, yavaşça gidebilirsiniz eğer pilot koltuğunuz yoksa gemi motoru falan kullanabilirsiniz anlayacağınız. Şimdi öncelikle yere bir tane çubuk koyuyorum. Bu çubuğun üzerine üç tane titanyum blok koyuyorum arkadaşlar. Ardından buradan tutkal bloğumu alacağım ve şuraya bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Tamam, bu birinci aşama. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya tekrardan üç tane titanyum blok koyacağım. Bakın şöyle bir, iki, üç. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buraya tekrardan bir tane daha portal koyuyorum ve neredeyse iş bitti diyebiliriz arkadaşlar. Allah, sıkıştım, dur bekle. Hop, şuraya bir tane portal koyuyorum arkadaşlar. Güzel. Şimdi bir hesaplama yapmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Bunu buraya koysak buradan geçtiğimiz zaman buradan çıkacağız. Tamam. Bize iki portal daha gerekiyor o zaman. Aynen. Bize toplam iki portal daha gerekecek arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman. Ee, buradan bir tutkal bloğu daha alalım. Bunu buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle tekrardan titanyum bloklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Buraya da bir iki tane koyuyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra dur üç tane olsun. Şöyle üç tane koyuyoruz arkadaşlar. Buraya iki tane daha portal eklememiz gerekecek arkadaşlar. Şöyle bir tane koysak, bir de şu ortaya koysak oldu dört tane değil mi? Aynen, tamam. Şimdi bir hesaplama yapıyorum. Buradan geçtik, oraya gittik. Tamam, daha sonra buradan geçtik oraya. Tamam, güzel oldu arkadaşlar. Oldu sayılır şu anda neredeyse, tamam. Şimdi bunları nasıl harekete geçireceğiz ona geçelim arkadaşlar. Bu arada e, şuraya bir tane jet koyarsanız çok güzel olur. Şöyle e, şunun ucuna bir tane jet bağlayalım. Çünkü jetle hareket edersek daha kolay oluyor işimiz arkadaşlar. Sizin jetiniz yoksa maalesef yapabilecek bir şey var aslında ya. Bir sürü hareket etme yöntemi var. Bir şekilde uçma yöntemi bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben jetim olduğu için jet kullanacağım. Kırmızı jet de olur, merak etmeyin. Ben öylesine mavi kullandım hızlı olmak için. Sizlere hızlı göstermek için böyle şeyler kullanıyorum, merak etmeyin. Ha bu arada şu ikisinin rengi farklı olacak, karıştırmayın, bekle. Şunları kırmızıya boyayalım ikisini. Ha tamam. Bunlar yeşil kalsın, pardon sarı kalsın. Bunların ikisi de kırmızı kalsın arkadaşlar. Böyle olsa yeterli olacaktır. Şimdi bu e, alttaki çubuğu siliyorsunuz arkadaşlar ve her şeyin ankorunu kapatıyorsunuz şöyle. Ha tamam, güzel. Daha sonra geliyorsunuz ve bunu çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Güzel, evet, şu anda gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Bunu biraz yavaşlatacağım şöyle. Yavaşlamamız gerekiyor çünkü. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi gidiyoruz. Birinci istikametimiz burası. Buradaki şelale arkadaşlar. Buradaki şelalenin köşesi desek daha mantıklı olur. Bu arada sakın F tuşuna basmayın. F tuşuna basarsanız bütün portallar yere düşer. Sakın öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Dokunarak kapatın jetinizi. Sakın öyle bir şey yapmayın. Tamam. Şimdi bakın burada ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şuna tıklıyorsunuz ve sarı olanı burada bırakıyorsunuz arkadaşlar. Hayır, hayır ya, bug'a girdi. Abi ciddi olamazsın. Abi ciddi olamazsın. Bug'a bak. Aa, bug'a bak. Abi ciddi olamazsın. Şaka gibi. Allah belanı vermesin senin oyun gibi. Hayır, hayır, ne oluyor şu an? Abi ne oldu şu anda ya? Abi böyle bir bug olamaz şu an. İnanılmaz bir şey. Portal portalın içinden geçti. Ba Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne yaptı? Abi video battı. Ne oldu ya? <laughs> Bu ne oğlum? Ne oldu şu anda? Durun. Böyle olmaması lazım abi. Bu ne? Ya abi battı ya. Her şey battı şu an. Yuh ya. Evet arkadaşlar, dünyanın en şanssız insanı olduğum için az önce iğrenç bir şey oldu. Ne olduğunu gördünüz zaten. Anlatmaya gerek yok. İnşallah bir daha olmaz arkadaşlar. Durun. Abi niye öyle oldu ya? Ben niye bu kadar şanssızım ya? Ben harbiden niye bu kadar şanssızım çözemedim ya. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi. Hadi bu sefer yapıyoruz. Sıkıntı yok. Evet şöyle gidelim arkadaşlar. İlk, ilk istikametimiz şelalenin orası arkadaşlar. Şöyle tekrardan jetimin hızını düşüreceğim. Arasında böyle aksaklıklar olabilir arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Ben yani sizde de olabilir yani demeye çalışıyorum. Anladınız mı? O yüzden canınızı sıkmayın. Böyle şeyler olur. Böyle şeyler olur. Hayat bu arkadaşlar. Hayat bu. Böyle şeyler olacak tabii ki de. Tamam. Şimdi şuraya kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Tamam. Şimdi burada şöyle duruyorsunuz. Jeti kapatıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Ha, burada şu şekilde duruyorsunuz. Bakın bu şekilde. Daha sonra buradan portala tıklıyorsunuz. Ee, sarı portala bir tanesine tıklıyorsunuz. Ankorluyorsunuz arkadaşlar. Bunu ankorladıktan sonra şuradan buradaki tutkalı siliyorsunuz arkadaşlar ve yolunuza devam edeceksiniz şimdi. Bak şöyle hop. Ya bak gene oldu. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Gene oldu ya. Dur bekle. Şöyle yapalım. Kolizyonu kapatalım, kurtulalım abi. Oh be tamam. Vallahi kurtuldum. Yemin ediyorum kurtuldum. Tamam dur bekle. Bekle, kolizyonu tekrar açacağım. Güzel tamam. Harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. Daha sonra şuradan içeriye giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan içeriye girdikten sonra buraya geliyorsunuz. Ee, buradaki portal hatalı, onu silebilirsiniz şuradakini siz eğer hata yaptıysanız. Daha sonra arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Kırmızı portala tıklıyorsunuz. Bunu ankorluyorsunuz ve buradaki tutkalı siliyorsunuz arkadaşlar şu şekilde hop. Aynen, bunu da buradan siliyorsunuz. Şimdi geriye kaldı bir portal. Bunu da ta oyunun sonuna götüreceğiz arkadaşlar ve birinci para kasma taktiğimiz neredeyse hazır olacak arkadaşlar. Şöyle uçalım abi, uçalım. Oh be, vallahi yaptım ya abi. Sabahtan beri da <laughs> fail olup olup duruyorum. Sinirim bozuldu yemin ediyorum ya. Çok başarısız oluyorum bu aralar. Sebebini bilmiyorum. Neyse dur. Şunun jetini fullleyelim arkadaşlar. Direkt seri bir şekilde sona gidelim. Sona gidecekseniz böyle benim gibi kenarlardan gidin, yoksa kafanıza müzik notası falan fırlatabilirler veya sirk haritasından e, kart falan fırlatabilirler veya beyzbol sopasından, beyzbol haritasından kafanıza beyzbol topu bile fırlatabilirler. O yüzden dikkatli olmanız açısından uzaktan gidin arkadaşlar oyunun sonuna doğru. Yoksa dediğim gibi çok sıkıntı olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam, şöyle gidelim isterseniz ve evet, hazine sandığına get, e, gitmiyorsunuz arkadaşlar. Sakın hazine sandığına değmeyin. Değerseniz portal yok olur arkadaşlar ve yaptığınız her şey çok kötü yani, boşa gider. Her şey boşa gider. O yüzden sakın hazine sandığına değmeyeceksiniz. Şimdi beni dikkatlice izlerseniz anlarsınız arkadaşlar. Beni dikkatli izleyin. Sakın hata yapmayın. Hata yaparsanız E, bütün para kasma taktiği boşa gidecek arkadaşlar. O yüzden beni dikkatlice izlerseniz çok iyi olur şu an. Evet, hazine sandığına yaklaştık şu an. Buradan jetin hızını düşürüyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bayağı düşürdüm şu anda jetin hızını. Güzel. Tamam. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bak. Tam şuraya hazine sandığının üstüne doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle biraz yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok arkadaşlar. Hiç acelemiz yok. Şöyle yavaş yavaş hazine sandığının üzerine doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Tam buraya geldikten sonra buradan ankora basıyorsunuz arkadaşlar. Portalı ankorluyorsunuz ve jeti siliyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, hazine sandığına geldik şu anda. O zaman hazine sandığımızı alalım. Şu anda bitti. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Şu anda bitti ve rahat bir şekilde para kasabilirsiniz. Bakın Mustafa bile burada şu an. Mustafa bile burada. Otomatik olarak çocuk para kastı zaten. Otomatik olarak direkt yanıma ışınlandı gördüğünüz gibi. Hıyar diyor bana. Bana nasıl hıyar dersin sen bana? Hıyar ne yapıyorsun diyor. Bana hıyar ne yapıyorsun diyor Mustafa. Bekle oğlum sen. Videodan sonra döveceğim seni. Evet. Şimdi gelelim nasıl para kasacağız. Evet, gelelim nasıl para kasacağız. Doğdum şu anda, bakın oyuna başladım. Sadece şu portaldan geçiyorum, tamam mı? Bu portaldan geçiyorum. Buradan giriyorum arkadaşlar. Buradan girdikten sonra geliyorum. Buradan denize atlıyorum. Buranın karşısına geçiyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Şimdi buradaki kırmızı portaldan geçeceğim arkadaşlar ve bu en iyi para kasma taktiklerinden birisi. En çok sevdiğim para kasma taktiklerinden birisi. Buradan geçiyorum ve direkt hazine sandığının üstüne düşüyorum. Bak bu kadar kolay. Abi bundan kolay para kasma taktiği bulamazsın bak, ciddi söylüyorum sana. Bundan kolay bir tane daha var. Bunu da birazdan göstereceğim bak. Bundan kolay para kasamazsın gerçekten bak. Her seferinde bir tane altın blok alıyorsun ve bu sizlere gösterebileceğim en iyilerinden birisi arkadaşlar. Hatta şöyle hız şekeri yersiniz, tamam mı bak. Hız şekeri yersin abi, daha hızlı olur bak gerçekten. Şöyle hız şekeri yiyelim bak <laughs> bak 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 hop. Direkt buradan geçiyorsun, buradan geliyorsun. Hop denize atladın mı buradan? Hop tekrar buraya geliyorsun. Direkt kırmızı portaldan geçiyorsun yine ve hop hazine sandığının üstündesin. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Aşırı eğlenceli değil mi? Direkt gel git gel git altın topluyorsun ve bundan eğlenceli bir şey yok şu anda. Gerçekten. Bak şu anda sekiz dakika oldu video. Şu anda bende sekiz dakika oldu. Siz kaç dakika izliyorsunuz bilmiyorum ama sekiz dakikada bir taktik yaptık. Bu kadar basit. Bak gerçekten bu kadar basit. Eğer jetiniz yoksa bile e, uçarak bug yaparak yine o portalları oraya yerleştirirsiniz zaten. Bu kadar basit arkadaşlar yapımı. Şöyle son kez bir kere daha alacağım. Sonra bir, tak bir sonraki taktiğe geçeceğim arkadaşlar. Bir sonraki taktiğimiz A F K'lar için arkadaşlar. Yani ne bileyim tuvalete gittiğiniz zaman veya uyuduğunuz zaman veya mutfakta yemek yediğiniz zaman karakteriniz otomatik para kasacak arkadaşlar. O da öyle bir taktik diyebiliriz. Şöyle son kez alalım sandığımızı. Tamam güzel. Şöyle son kez sandığımızı alalım. Ee, o A F K'lı para kasma taktiğine geçeceğiz arkadaşlar. Ondan biraz daha az para kazanıyorsunuz ama öyle kötü bir yanı var. Ondan birazcık daha az para kazanıyorsunuz ama çok da az kazanmıyorsunuz, merak etmeyin arkadaşlar. Ben sizlere yardımcı olacağım. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Samet abiniz her zaman yanınızda. Tamam güzel. Şöyle altınlarımızı alalım ve artık şu portalı buradan silelim arkadaşlar. Evet tamam. Şimdi gelelim bir sonraki para kasma taktiğimize. Bu para kasma taktiği için metre gerekiyor arkadaşlar.
Metresiz de yapılabilir, merak etmeyin. Metresiz de yapılabilir ama çok uğraşmanız lazım. Böyle baya teker teker blok koya koya arkadaşlar baya bir şey inşa edeceksiniz yani. Nasıl diyeyim, gökdelen inşa edeceksiniz. İşiniz zor arkadaşlar, yani baya zor işiniz. Tamam, bir dakika, şunu ayarlamam lazım. Ha, tamam, güzel. Şimdi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Buradan titanyum bloğu alıyorsunuz, pardon. Önce titanyum çubuğu alıp şöyle yere koyuyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra bunun üzerine bir tane titanyum blok koyuyorsunuz. Metrenizin ayarını tabi eğer varsa metreniz, yoksa böyle teker teker böyle inşa edeceksiniz. Ölüm gibi bir şey, hiç uğraşmaya değmez. Metresi olmayanlar bunu yapmasın, öyle söyleyeyim. Buradan metrenizin ayarını sıfır alıyorsunuz arkadaşlar. Güzel, tamam. Metrenizin ayarını sıfıra aldıktan sonra şöyle bunu en ince haline kadar getiriyorsun kardeşim, tamam mı? En ince haline getirdikten sonra bunu şöyle yukarıya doğru çıkartıyorsun bak. Yukarı, çıkartabildiğin kadar yukarıya çıkart bak şöyle. Gördün mü bak, gördün mü? Baya çıkartabildiğim kadar yukarıya çıkarttım şöyle ve bunu etrafa yayıyorsun arkadaşlar. Şöyle bak, etrafı bu şekilde yayıyorsunuz bunu. Hop, gördüğünüz gibi baya bir yaydık şu anda. Dur bekle, biraz şuradan çekelim. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Sağ taraf biraz daha boş kalmış. Sağ tarafa da yollayalım arkadaşlar şöyle. Sağ tarafa da. Ha, oldu mu? Yani oldu gibi. Aynen, fena değil, oldu gibi. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ona geçelim. Geliyorsunuz ve buradan tam şunun şurasına bir tane sandalye koyuyorsunuz. Bak tam buraya. Tamam mı? Bunu böyle yaptıktan sonra bunu kaydedin arkadaşlar. Nereye kaydedelim? Ee, kendi haritamı parçalamak istemiyorum. Meteor yağmuru da kalsın. Nereye koyalım bunu? Gerçekten merak ediyorum. A F K farmını yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Bunun bir değişik versiyonu yapıyoruz. Buraya kaydedelim. Save diyelim. Yes diyelim arkadaşlar. Tamam, güzel. Bunu kaydettikten sonra pembe takıma geçmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle pembe takıma geçelim ve kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Yapımı zaten çok kolay. Buradan tekrardan bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Loadlıyorsunuz şöyle. Gördüğünüz gibi direkt geldi zaten arkadaşlar duvarımız. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Melek kanadı veya ro-, e, jetpack. İkisinden birini alıyorsunuz arkadaşlar. Melek kanadı olursa daha iyi olur. Şöyle, e, buraya bir tane blok koyuyorsunuz şurada koltuğun üzerine, tamam mı? Metrenizde buna tıklayıp bunu yukarıya kadar yükseltiyorsunuz da bu yetmez abi. Bu blok yetmez, dur. Başka bir blok kullanırım. Hangi blok kullanalım? Şöyle bir bakalım. Buradan en çok hangi bloğumuz var? Obsidian'ı kullanabiliriz bence. Tamam. Obsidian bloğu kullanarak şöyle bunu yukarı, yukarıya doğru çıkartıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Hop. Hadi bakalım, çıkalım çıkalım çıkalım. Evet, şöyle biraz daha yukarıya çıksak yeterli olacaktır. Biraz daha, evet, bitmesini bekliyorum şu anda. Bayağı yüksek yapmışız yalnız, baksanıza. Bayağı bayağı bir yüksek yapmışız arkadaşlar. İyice bu yükseğe çıkartalım bunu. Evet, hala çıkıyoruz. Oh be, geldik sonunda ya. <laughs> Vallahi sonunda geldik. Tamam. Bunun üzerine çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi üzerine çıktıktan sonra bunu birazcık aşağıya indirmeniz gerekiyor. Güzel. Buraya kadar geldikten sonra işler basit. Ne kadar basit göreceksiniz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz ve tekrardan bir tane sandalye yerleştiriyorsunuz bu şekilde, tamam mı? Tam bu şekilde buraya bir tane daha sandalye yerleştiriyorsunuz. Daha sonra alttaki obsidyeni siliyorsunuz. Güzel. Bunu yaptıktan sonra bunu gelip tekrardan kaydediyorsunuz arkadaşlar. Save deyip kaydediyorsunuz arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi en alta tekrar iniyorsunuz arkadaşlar. En alttaki sandalyeyi tekrardan, Allah belanı, ee, çarpılıyorum. Ee, Heh, tamam güzel. En alttaki sandalyeyi tekrardan oturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Evet, bakın bu şekilde oturuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra içinize bir tane pasta koyuyorsunuz. Şöyle pastayı buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra varsa bir tane şeker yiyin arkadaşlar. İyi olur. Pembe şekerden bir tane yiyin. Daha sonra buradaki e, sandalyeyi siliyorsunuz arkadaşlar, koltuğu. Ve e, buradaki demiri de siliyorsunuz. Her şeyin ankorunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradaki büyük duvara tornavidayla tıklayıp, eğer tornavidanız varsa tabii, yoksa yapmayın. Kolizyonunu kapatın arkadaşlar. Güzel. Daha sonra bunu haritanın dışına çıkartmanız gerekiyor. Şöyle haritanın dışına çıkartalım iyice. Evet, bu biraz bekletecek. <laughs> Birazcık bekletecek. Çok da beklemeyeceksiniz, merak etmeyin. O sırada Mustafa ne yazmış, ben ona bakayım. Evet, dalga geçmiş bende. Ne yapıyorsun hıyar demiş. <laughs> Neyse tamam. Şimdi tekrardan loadlıyorsunuz arkadaşlar. Haritanın dışına şu kayalıkların olduğu hizaya geldikten sonra bunu tekrardan loadlıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Evet ve gördüğünüz üzere bu duvardan şu anda iki tane oldu ve bu duvarın tepesine çıkıp bunu ikiliyorsunuz arkadaşlar. O en üstte koyduğumuz koltuk var ya, oraya oturmanız gerekiyor şu an arkadaşlar. O yüzden seri olarak gidiyoruz ve oradaki koltuğa oturuyoruz şu anda arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. İnşallah oturabilirim bu arada. Korkuyorum oturamayacağım diye şu anda. Dur bakalım, otururuz ya, sıkıntı yok. Hadi. Hadi oturursun aslanım benim. Aslanım benim, hadi. Evet, bu biraz zor. Bu biraz zor oturması arkadaşlar. Şöyle ee, nasıl oturacağım gerçekten bilmiyorum şu anda. Dur. Bunun da kolizyonu kapatırsam oturabilirim bence. Ha, tamam. Şimdi oturabiliriz abi. Şöyle yavaş yavaş gidiyorsunuz, tamam mı? Hop. Aa, koltuğu bir santimle kaçırdım bu arada. Hop. Vallahi koltuğu bir santimle kaçırdık. Dur. Hadi oturacak, oturacak. Oturdu bu sefer. Evet. Şöyle yaparsak. Aa, oturmadı, şaka gibi. Aa, çok sinir bozucu ya. Nasıl oturmaz orada ya? Sinirlendim şu an. Gerçekten sinirlendim. Nasıl oturmaz oraya ya? Aa, çok şanssızım. Vallahi bu videoda bende bir şanssızlık var arkadaşlar. Acaba bunun sebebi nedir? Gerçekten çözemedim. Niye bu kadar şanssızım ben bu videoda? Hadi otur lan şuraya. Otur. Hadi emrediyorum. Emrediyorum. Çabuk oraya otur. Emrediyorum. Bu bir emirdir. Hah, güzel. Oturdu şu anda gördüğünüz gibi ve böyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kaydediyorsunuz. Buradan geliyorsunuz ve bunu kaydediyorsunuz. Save diyorsunuz. Yes diyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Daha fazla zamanınız varsa bunu daha uzun yapabilirsiniz. Ben bu kadar yapacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu ne ki? Alt üstü bir tane uzun duvar değil mi? Bir şey yok bunun yani. Alt üstü upuzun bir şey. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Kaydettiyseniz tabii clear diyorsunuz. Her şeyi siliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Şimdi tekrardan beyaz takıma geçmeniz gerekiyor. Beyaz takımda olmazsanız bu çalışmaz arkadaşlar. Şöyle beyaz takıma geçiyorsunuz. Bundan sonrası gayet kolay. Bakın bazı kişiler yapamıyor. Beni dikkatli izlerseniz yaparsınız, tamam mı? Sizlere güveniyorum. Beni dikkatli izlerseniz yaparsınız arkadaşlar. Siz akıllı çocuklarsınız, akıllı insanlarsınız. Ben size güveniyorum. Siz yaparsınız, tamam mı? Bak şimdi. Buraya geldikten sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Bak. Buraya geldikten sonra tam şöyle ortaya Ortaya bir tane blok koyuyorsun. Tamam bak, bu daha kolay. Size daha kolay yolunu gösteriyorum şu anda. Buna şimdi biz nasıl oturuyoruz bir ona hesaplayayım. Böyle oturuyoruz. Nasıl oturmamız lazım? Aynen, buradaki sandalyeyi siliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buradaki sandalyeyi siliyorsunuz. Bunun tam orta bir yerlerine inşa etmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız onu da? Bakın tam geliyorsunuz. Buradan tam şu e, çubuğun üzerine bir tane blok koyuyorsunuz şöyle, tamam mı? Daha sonra bu bloğu bunun e, çeyreğine kadar yükseltseniz yeterli olacaktır. O yüzden şuradan melek kanadı alacağım. Ve size melek kanadı yoksa dediğim gibi jetpack kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu E, belirli bir yüksekliğe kadar çıkartıyorum şu anda. Ne kadar yüksek onu bakacağız şimdi. Bekleyin. Şöyle birazcık yüksek olsa yeterli olur. Çok da yüksek yapmayacağız zaten. Şu kadar yüksek olsa yeterli olur diye düşünüyorum. Aynen bu kadar yükseklik yeter arkadaşlar. Buraya geldikten sonra e, tam şuraya geliyorsunuz arkadaşlar ve buraya bir tane koltuk koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, buraya bir tane koltuk koyuyorsunuz şöyle. Ama koltuğu düz koymayın ha sakın. Şöyle koyacaksınız bak. Koltuğu böyle koyuyorsunuz buraya, tamam mı? Bunun da geri kolizyonunu açın. Bakın böyle oturmanız lazım, tamam mı? Buraya bu şekilde geleceksiniz. Ee, buradaki plastiği geri silebilirsiniz tabii ki de. Böyle bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra geliyorsunuz ve tam şuraya, tam buraya geliyorsunuz ve buranın tam şurasına da aynı şekilde bir tane bundan koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu kaydedebilirsiniz. Evet, şu anda bunu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle save diyelim. Yes diyelim. Tamam, güzel. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Gel gelelim ona. Artık zor değil. Geriye çok bir şey kalmadı zaten. Oraya oturuyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de anlayacağınız üzere buraya oturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oturamadım, affedersiniz. Bir daha oturacağım. Şöyle. Allah belanı gene. <laughs> Ya abi mal mıyım ben? Otursana şuraya. Heh, tamam, güzel. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar içinize pasta yerleştirip bunu kendinize bağlamanız gerekiyor. Ama bunu bu durumdayken bağlamak biraz zor. O yüzden yapacağımı yapın. Şu anda yapacaklarımı yapın arkadaşlar. Önüme şöyle bir iki tane pasta koyuyorum. Üçüncüsünü de yan çevirip şöyle içime koyuyorum. Böyle bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparsınız ya, çok da zor değil bence bu. Aynen. Olmadı şöyle koyabildiğiniz kadar koyun işte, bir şey olmaz. Daha sonra altınızdaki e, şu sandalyeyi siliyorsunuz. Evet, olmamış arkadaşlar, gördünüz mü? Yapamamışız. Olabilir öyle şeyler arkadaşlar. Şöyle tekrardan loadlayalım. Hata olabilir. Bunun yapımı birazcık zor. Buranın yapımı birazcık zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce yanlışlık yaptık. Maalesef oturamadık arkadaşlar. Sebebini çözdüm. Şimdi daha güzel bir taktik uygulayacağız. Ara sıra ben de hata yapabilirim doğal olarak arkadaşlar. O yüzden normal karşılarsanız çok sevinirim. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Şuraya tam şunun altına tekrardan dümdüz blok yerleştirin abi. Hiçbir şey olmaz, tamam mı? Bunun buradaki koltuğu silin. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Tamam. Şuradan kum bloğunun üzerine gelin. Tamam. Şimdi burada yapacaklarımız önemli arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Ona geçelim. Tekrardan koltuğu alıyorsunuz. Bu sefer düz koyacağız arkadaşlar. Şöyle koysanız yeterli olur bak. Bunu geliyorum böyle koyuyorsun, tamam mı? Bu duvarın kolizyonu açık olsun arkadaşlar. Kapatmayın sakın. Tekrardan pastayı alıyorsunuz ve içinize yerleştiriyorsunuz. Ondan sonrası zaten geliyor. Kolay arkadaşlar. Şöyle bunu buraya koyuyorsunuz. Tamamdır. Bitti sayılır arkadaşlar. Buradan tekrardan koltuğu siliyorsunuz. Altınızdaki kumu da siliyorsunuz. Böyle havada asılı kaldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun olması gerekiyor zaten. Select oluyorsunuz. Ankoru kapatıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde ve en alttaki demiri siliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu şu anda arkadaşlar. Böyle saçma sapan hareket ediyorum. Bunu engellemek için arkadaşlar buradan duvarın kolizyonunu kapatıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şöyle şu anda aşağıya doğru indim. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonrası önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Sakın ha buradaki koyduğumuz koltuğa oturmayın. Buradaki koyduğumuz koltuğu silin. Şimdi bizim nasıl oturmamız lazım? Geriye doğru yaslanmamız lazım şu anda, değil mi? O zaman şu anda e, koltuğu koyacağım şekilde koymanız lazım arkadaşlar. Koltuğu alıyorum, tamam mı? Bak.
Ee, şu anda karşıya doğru bakıyor gördüğünüz gibi. Bunu bir tur çeviriyorum ve şu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Güzel. Bunu bu şekilde koyduktan sonra üzerine doğru yürüyorum arkadaşlar. Hop şöyle yani. Hop. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Ve ekranım şu anda titriyor. Gördüğünüz gibi ekranım şu anda titriyor. Bunun olması gerekiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Aslında bunu biraz daha yukarıya alabiliriz ama biraz riskli olacak arkadaşlar. Çünkü herhangi bir hata olabilir. Hata olma ihtimali var. O yüzden şöyle bir tekrar deneyeceğim. Ee, inşallah bu sefer daha düzgün yapabilirim. Yere değmemesi lazım çünkü fazla, yoksa ölüyoruz suya değip. Şöyle yaparsam belki daha iyi olur bizim için. Hadi be oğlum. Evet, gördüğünüz gibi dünyadan aşağıya düştük. O kadar kolay değil maalesef bunu yapması arkadaşlar. O yüzden oradaki koltuğu biraz daha yükseğe taşıyıp oturmam gerekiyor maalesef. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde kurtardım gördüğünüz gibi. Buradan geliyorum ve tekrardan oradaki üst tarafa koyduğum koltuğa oturacağım arkadaşlar. Alta koyduğum zaman denize değdiği için ölecektik. İyi ki de öyle bir şey yapmadık arkadaşlar. Şimdiki yapacağım taktikle daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu arada çok uzun sürdüğünün ben de farkındayım. Uzun sürmesi normal çünkü bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani siz gidip e, yatağınızda uyuyacaksınız. Oyun otomatik para kasacak. Bu zor bir şey arkadaşlar. Yani düşünsenize, böyle bir şeyin mümkünatı zor. Yani gerçekten zor. O yüzden yapımı da zor arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle alttakini siliyorsunuz, alttaki koltuğu ve üstteki koyduğumuz koltuğa oturabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz ve buradakine oturuyorsunuz ve böyle bir görüntü olması gerekiyor. Aynen, tam böyle bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradan bunun kolizyonunu açmanız lazım arkadaşlar. Ha tamam, şimdi oraya bloğu koyabilirsiniz arkadaşlar. Arasına minik hatalar olabiliyor dediğim gibi. Tamam, şimdi buraya ankorsuz bir tane tekrardan blok koyuyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Tamam, aynen. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra artık geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Tek yapmanız gereken içinizdeki pastayı silmek arkadaşlar ve artık e, koltuğu da silebilirsiniz. Aynen, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Tamam. Bunu kurduktan sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz? Dur şunu da silelim. Bu ne lan böyle? Ha tamam. Evet, bunu yaptıktan sonra geriye yapmanız gereken çok bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu uzun değil zaten ama merak etmeyin, bu yine de para kasmanızı engellemeyecek. Şu uzaktaki koltuğu da silerseniz iyi olur da neyse, o sıkıntı yaratmaz. O kadar da değil diye düşünüyorum. Tamam. Ee, geliyorsunuz arkadaşlar. Ankor zaten kapalı olacak. Sakın bak, gördüğünüz gibi tik yok. Yere bir tane blok koyuyorsunuz, tamam mı? Bu bloğun üzerine roketiniz veya jetiniz, artık neyiniz varsa onu koyun arkadaşlar. Ben mavi jet kullanacağım. En, en hızlı mavi jetim var çünkü. En hızlı neyiniz varsa onu koyun. Bunun da arkasına bir tane blok koyacaksınız şu şekilde, tamam mı? Bunu koyduktan sonra e, bunun altındaki bloğu sileceksin. Bu gördüğün gibi yere düşecek. Pilot koltuğunu şu şekilde bir boşluğa koyman gerekiyor. Şöyle boşluğa koyuyorsun, tamam mı? Daha sonra geliyorsun ve buradan hemen arkadaki plastik bloğa tıklıyorsun. Güzel. Şimdi buradan koltuğa oturuyorsun ve F tuşuna basarak jeti çalıştırıyorsun. Jet tam çalışırken ankoru kapatıyorsun az önceki tıkladığımız bloğun ve gidip oradan jeti siliyorsun. Gördüğün gibi blok havada kaldı. Daha sonra bu bloğu alıyorsun ve şöyle sakin bir şekilde çekiyorsun, böyle hafif yavaşça, tamam mı? Sakin nazik davran o bloğa, tamam mı? Bak sakin ol. Bu bloğu böyle yavaş yavaş altımızdaki demire değdiriyoruz arkadaşlar. Bakın yavaş. Sakın hızlı olma, sakın hızlı olma ve evet, bitti.
Oh be, sonunda bitti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gidiyoruz. Evet, şu anda denize düştük. Bunun sebebi buranın da kolizyonun kapalı olması. Buranın da kolizyonunu açarsanız sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gidiyoruz ve bakalım ne olacak arkadaşlar. İzliyoruz. Hiçbir şey yapmadan sadece izliyoruz. Şu anda elleri klavyeden çektim. Uzandım, sadece izliyorum. Öldüm. Evet, normal. Ölmemiz gerçekten çok normal arkadaşlar. Bakalım. Gördüğünüz gibi on yedi altın verdi arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Ellerim klavyede değil arkadaşlar. Hatta ben şöyle bayağı bir uzandım şu anda. Uzaktan şu anda izliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şu anda sadece uzaktan ekranımı izliyorum. Evet, bekliyoruz. Evet, şu anda isterseniz gidin tuvalette tuvaletinizi yapın. Burada gelin yatın isterseniz. Bakın mesela ağaca takılalım şu anda. Ağaca takılmıyor. Neyse, ağaca takıldığı zaman yapmanız gereken şu arkadaşlar. Buna basılı tutup chat'e tıklıyorsunuz ve bitiyor. Bu kadar arkadaşlar. Kendisi otomatik yürüyor bakın. Şu anda kendisi otomatik yürüyor arkadaşlar. Bunu yaparsanız herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Rahat bir şekilde e, böyle bekleyerek otomatik olarak para kasacaktır karakteriniz. Merak etmeyin arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Gerçekten çok yoruldum ve video galiba otuz dakikayı falan buldu şu anda. Ben bunu kesip kırpıp bir yirmi yirmi üç dakikaya denkleştiririm arkadaşlar, merak etmeyin. O zaman millet, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.